Çok güzel bir ilişkim var diyordun. Hayatımda birisi var diyordun. Kim olduğunu söylemiyordun.
Sana acil birini bulmamız lazım. Civan Mert.
O daha kahverengi gözlü, böyle siyah gözlü kızları seviyor.
I Q.
Bir günümüz de sakin geçmedi be.
Bizim onu görme zamanımız geldi. Biz bir hafta sonra oradayız. Tanışalım bakalım bu delikanlıyla.
Gel bana sor bana sevgi bu mu diye.
Canımı alıyordunuz az daha.
Ya bundan da ölmezsiniz ama.
Girsene kalbime düşmüşken elime.
Ne bu gürültü burada?
Dede. Boş veren boş gezen
Yusuf amca seni o valeyle o şekilde görünce ben de sevgili olduğunu söylemiş bulundum.
Ben sevemem kimseyi senin yerine.
Civan Mert.
Baksana talihe mal verir kimine, seni vermiş benim gibi birine.
Aşk, sen nelere kadirsin.
Baksana talihe mal verir kimine, seni vermiş benim gibi birine.
Yeni dizi Seni Kalbime Sakladım otuz Haziran Perşembe günü saat yirmide T R T bir'de.